Yatay düzlem üzerinde 20 metre yarıçaplı çembersel yörüngede hareket eden bir hareketlinin herhangi bir andaki yer değiştirmesi değerlerinden hangilerine eşit olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar çembersel bir yörünge düşünelim şöyle. Çembersel bir yörüngemiz var. Yer değiştirme cismin ilk konumu ile son konum arasındaki en kısa mesafeydi. Yarıçapımız şimdi ne kadar? 20 metreymiş. O zaman çembersel hareket yaparken sıfır yer değiştirmemiz olabilir mi? Eğer bu noktadan başlayıp tekrar aynı noktaya geri gelirsek ilk konumumuz ile son konumumuz arasındaki en kısa mesafe 0 yani olabilir. Demek ki 1 olabilir. 20 kök 3 metre. Eğer arkadaşlar şöyle 120 derecelik bir yay bir çembersel yörüngede dolanırsam şuraya gelirsem bakın şuradaki açımız 120 derece ise şöyle 120 derece yazalım. Hop buradan baktığımızda ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafe yani şu çizdiğim çizgi 20 metre burası, 20 metre burası, burası da 120 derece ise geometri bilgimizden buranın 20 kök 3 metre olduğunu söyleyebiliyor muyuz? Evet. Demek ki 20 kök 3 metre olma ihtimali var. Gelelim 45 metre olabilir mi? Arkadaşlar çembersel yörüngede bir noktadan en uzak yer neresi? Çap kadar bir uzaklık olduğu için bakın şöyle yaptığımızda en fazla yer değiştirmenin alacağı büyüklük 40 metredir. Burada 40 metreden daha fazla bir uzak noktaya gidemeyiz çembersel bir yörüngede. Çap kadar uzaklıkta bir yerde olabiliriz en fazla. Onun için böyle bir ihtimal olmadığından dolayı cevap 1 ve 2 yani D seçeneğinin doğru olması gerekir. Hız zaman grafiği şekil 2'de 2 olan hareketli T0 anında şekildeki doğrusal yolun M noktasında, T anında ise L noktasında bulunmaktadır. Yani başlangıçta M noktasındaymış. T süre geçince L noktasına gelmiş. Buna göre hareketli 4T anında hangi noktadan geçer? Tabi burada noktalar arası uzaklık eşit bir şekilde yazılması gerekiyor. Onu yazmamışlar. Onu hemen düzeltelim. Şimdi burada hız zaman grafiği verilmiş. Grafiğin altına kalan alan yer değişimi veriyordu. Grafikte T eksenin üst tarafında ise pozitif yer değiştirme, alt tarafında ise negatif yer değiştirme olacak. O zaman altta kalan alana ilk eksi x, altta kalan alana eksi x, buraya artı x dediğimizde şurası artı 2x olmuş oluyor. Şimdi başlangıçta buradayım. T anında eksi yönde x kadar gittiğimde L noktasına geliyorum. O zaman bu arada kalan yolun x kadar olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki noktalar arası uzaklıkta eşit olarak yazdığımızda burada x, x, x yollarını yerleştirdim. Bana neyi soruyor? 4T anında hangi noktadan geçer? Şimdi başlangıçta M'deyim arkadaşlar. O zaman 4T anına kadar eksi 2x buradaki artı x'i götürür. Bir tane artı x kalır. O zaman demek ki artı yönde bir x kadar gitmiş oluyorum. Toplamda yer değiştirmem artı yönde x kadar olduğu için nereye varmış oldum arkadaşlar? N noktasına varmış oldum. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği olmalı diyeceğiz.
Doğrusal yolda hareket eden KLM araçlarına ait konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Hareketler aynı yönde hareket etmektedir. Evet, hepsi arkadaşlar artı x konumundan nerede, nereye gelmiş? Grafiğin sonunda sıfıra gelmiş. Yani başlangıç noktasına gelmiş, orijine gelmiş. Şöyle burası artı x, burası sıfır olduğu için hepsi de yer değiştirme yön olarak aynı yönde gerçekleşiyor. Aynı yönde hareket etmektedir bilgisi doğrudur. 0 t bölü 2 zaman aralığında yer değiştirmeleri eşittir. Şimdi 0 t bölü 2 dediği için t bölü 2 anındaki konumlarına bakalım arkadaşlar. Şurası t bölü 2 dediğimizde hop buranın konumu 3x bölü 4 olsun. Şuranın konumu arkadaşlar 2x bölü 4 olsun. Buranın konumu da hop x bölü 4 olsun. Bakın ne yapmış K? T bölü 2 anına kadar x bölü 4 yer değiştirmiş. L 2x bölü 4 yer değiştirmiş. M ise arkadaşlar 3x bölü 4 kadar yer değiştirmiş. Demek ki bunlar farklı miktarlarda yer değiştirdiği için yanlış. 0t zaman aralığında ortalama hızları eşittir. Ortalama hız toplam yer değiştirmenin toplam zamanı oranıydı. Yani Word eşittir. Toplam ne kadar yer değiştirmişiz, ne kadar sürede yer değiştirmişiz. Bunları oranladığımızda bulduğumuz değer. Hepsinin ilk konumuyla son konumu aynı mı? Evet. Son konum eksi ilk konumdan dolayı arkadaşlar bunlar hepsi eksi yönde x kadar yer değiştirmiş. Ve bu arada geçen sürede hepsi için aynı olduğundan dolayı bunların ortalama hızları eşittir bilgisi doğrudur. Yani cevap 1 ve 3, yani E seçeneği olmalı. Merkezlerindeki mil etrafında serbestçe dönebilen AB tekerlekleri ve bir çubuk şekildeki gibi oluşturulmuş düzenek, şekildeki konumdan serbest bırakılıp çubuk yatay konuma gelene kadar geçen zaman aralığında AB tekerleklerinin millerinin ortalama hızlarının büyükleri VA ve VB bunlar arasındaki oran nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bu hareket edecek, şöyle yatayda ilerleyecek. Bu da ne yapacak? Şöyle yere inmiş olacak. Yere inerken ne kadar yer değiştirmiş oluyor arkadaşlar? 4 metre. Yani A tekeri 4 metre yer değiştirmiş. O zaman A'nın hızını yazarken yer değiştirmesi 4 metre. Ne kadar sürede yer değiştirmiş diyelim T. Gelelim diğerine. Arkadaşlar şimdi buraya da baktığımızda sonuçta bu 3, 4, 5 üçgeni. Yani şurası 5, şurası 4 olduğu için şuraya da 3 metre dediğimde şimdi bu yere indiği an bakın şimdi toplamda 5 metre uzunluğundayız ya. Bu teker buraya geldiğinde şöyle tekerin son konumlarını çizeyim. Toplamda 5 metre olduğu için son noktası burası. Yani bu 5 metre. Şimdi B buradayken 5 metre olabilmesi için şurasında 2 metrelik bir fark oluşması gerekiyor. Yani arkadaşlar ne oluyor? B tekeri şuradan şuraya gelmiş oluyor. Yani 2 metre yer değiştiriyor. O zaman B tekeri içinde 2 metre yolu T sürede arkadaşlar aldığı için A'nın hızının yarısı kadar çıktı. O zaman VA bölü VB oranı ne çıkar arkadaşlar? 2 çıkar. Yani cevabımız C seçeneği olur deriz.
Doğrusal bir yolda hareket eden KL araçlarına ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre KL araçlarının 0-40 dakika zaman aralığında hareketleriyle ilgili yargılarının hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi 1. K hareketlisinin yer değiştirmesi en büyük olduğu anda L hareketlisi T0 andaki konumdan geçmektedir. Şimdi K hareketlisinin yer değişiminin en büyük olduğu an şurası arkadaşlar. Yani başlangıç noktasından buraya geldiğinde hop ne yapıyor? 1 kilometre yer değiştirmiş oluyor. Peki L hareketlisi T0 anda mı? Yani baktığımızda T0 andaki konumunda başlangıçtaki konumuyla aynı mı? Evet. Yani 0 başlangıç noktasında yine 0 başlangıç noktasında olmuş oluyor. Bu bilgimiz doğrudur. 10-20 dakika zaman aralıklarında hareketler aynı yönde ilerlemektedir. Şimdi 10-20 aralığına baktığımızda arkadaşlar bu artı yönde ilerlerken bu artı yönde ilerleyip eksi yöne dönmüş şurada, sonra eksi yönde gitmiş. O zaman demek ki aynı yönde ilerlemektedir bilgisi tamamen doğru değil. 3 T 40 dakika aralığında hareketler yan yanadırlar. Şimdi 40. dakika anına baktığımızda ikisi de orijin yani başlangıç noktasına geri dönmüşler. Sıfırdan başlamışlar, tekrar sıfırdalar. Demek ki 40. dakikada arkadaşlar hareketler yan yana bilgisi doğru. Cevabımız 1 ve 3 yani D seçeneği doğru olmalı deriz. Doğrusal bir yol üzerinde bulunan bir araca ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın 0-10 saniye aralığındaki yer değiştirmesi en az kaç metre olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verir. Hız değişimine baktığımızda pozitif bir hız değişimi var ve alttaki alan arkadaşlar 40 metre bölü saniyelik bir hız değişiminin olduğunu ve pozitif olduğunu bize gösteriyor. Bize ne demiş? Yer değiştirmesi en az kaç metre olabilir? Şimdi araca ait ilk hıza yönelik bir bilgi verilmemiş. O zaman hız zaman grafiğini çizerken hız zaman grafiğinde t ekseninin altında kalan alan eksi yönde hız değişimini, üst tarafta kalan alanda artı yönde hız değişimini verecek. O zaman şimdi hızım 40 artacak. O zaman şöyle yapamaz mıyım arkadaşlar? İlk hızıma eksi 20 metre bölü saniye dersem hop 20 arttı, sonra 20 daha arttı, yani 40 artmış oldu. O zaman arkadaşlar artı 20'ye çıkmış oldu ve bu arada geçen sürede 5-10 saniye dediğimizde altta kalan alan eksi yönde, bakın şurası 5 çarpı 20 bölü 2'den eksi 50 metre oldu. Bu ise yer değiştirmesi artı yönde 50 metre oldu. Bana neyi soruyordu? Yer değiştirmesi en az kaç metre olabilir diye soruyordu. O zaman pozitif ve negatif yer değiştirmeleri topladığımızda yer değiştirmenin delta x'in 0 olabileceğini buradan görebiliriz. O halde cevabımız 0 olabilir. Yani A seçeneği doğru cevap olmalı.
Yatay düzlem üzerinde bulunan şekildeki yolda hareket eden bir araç T0 anında K, T eşittir 20 saniye anda L noktasından geçmektedir. Araç sürat sabitleyici ile hareket ettiğine göre yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar araca bakıyoruz. İlk olarak buradaymış. Sonra ne yapmış? L noktasına gelmiş. Burada yer değiştirmesinin 100 metre, yani ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafenin 100 metre olduğunu vermiş. Tabi o zaman buradaki yolun uzunluğu 100 metreden fazla. Buna göre birinci yargıdan başlayalım. K, L noktalarından geçerken aracın hızları eşittir. K ve L noktalarından geçerken aracın hızları eşittir demiş. O zaman K ve L noktalarından geçerken aracın hızları hız büyüklükleri eşit olabilir ama hızları eşit değil. Neden? Böyle bir hızı varsa arkadaşlar vektör olarak burada da böyle bir hızı var. Vektörel büyüklerde hız vektörel bir büyüklük. Vektörel büyüklerde yön değişirse bu iki vektör arkadaşlar birbirlerine artık eşit olmaz. O zaman bunlar eşit büyüklükteki hızlara sahiptir ama hızları eşittir demek vektör olarak da aynı yönlü olduğunu ifade etmek demek. Onun için bu yanlış. Yönleri farklı yönler, onun için eşit olamaz. Aracın sürat göstergesinin gösterdiği değer 5 metre bölü saniyedir. Sürat ise sürat alınan yolun zamanı oranı. Alınan yol daha fazla olacak mı arkadaşlar? Daha fazla olacak. Yani 100 metreden fazla. O zaman sürat V ile gösteriliyor. Alınan yolun zamanı oranı bir kere 100 metreden daha fazla yol alıyoruz. Ne kadar sürede? Hop 20 saniyede. Hop bakıyoruz 5'ten büyük bir değer olacak. Yani bunun hızı 5 metre bölü saniyedir ama sürati 5 metre bölü saniyeden fazladır. Çünkü aldığı yol 100 metreden fazla olduğu için buradan sürati 5 metre bölü saniyeden fazla olur. Yani bu ifademiz yanlıştır. 0-20 saniye zaman aralığında aracın ortalama hızı ortalama süratinden küçüktür. Şimdi ortalama hızı ortalama sürati hemen yazalım. Ortalama hız toplam yer değiştirmenin toplam zamanı oranı. O zaman ne kadar yer değiştiriyor? İlk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafe yer değiştirme olduğu için 100. Bu arada geçen sürede arkadaşlar 20 saniye olduğu için bunun ortalama hızı 5 metre bölü saniyedir. Ortalama sürat de alınan yolun zamanı oranı olduğu için yukarıda yazdık. 100 metreden daha fazla yol alıyor, 20 saniyede alıyor. O zaman demek ki ortalama süratimiz de 5 metre bölü saniyeden daha fazladır. Yani o zaman bunlar baktığımızda ortalama hız ortalama süratten küçük mü? Evet, ortalama hızımız 5, ortalama süratimiz de 5'ten daha büyük olduğu için hız değeri sürat değerinden küçük çıktı. Yani son ifademiz doğru. Cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Bir hareketli gideceği doğrusal yolun üçte birini 20 km bölü saat büyüklüğündeki hızla, kalan yolu ise 10 km bölü saat büyüklüğündeki hızla alıyor. Buna göre hareketlinin ortalama hızının büyüklüğü kaç kilometre bölü saattir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi gittiğimiz yol 3x yolu olsun. Yolun üçte birini yani x kadarlık kısmını 20 km bölü saat hızla gidiyoruz. Yani şurada 20 km bölü saat.
Diğer geri kalan kısmı da 10 km bölü saat hızla, yani 2x yolunda 10 km bölü saat hızla gidiyoruz. Şimdi kilometre bölü saat cinsinde olduğu için hiç dönüşüm yapmayacağım. Şimdi burada x eşittir v çarpı t ilişkisini kullanıyorum. Bu aralıkta geçen süre t1, bu aralıkta geçen süre t2 dediğimizde, çünkü biz ortalama hızı bulurken Word eşittir toplam yer değiştirmenin toplam zamanı oranına bakıyoruz. Yer değiştirme bölü zaman şeklinde yazacağız. O zaman arkadaşlar yazalım ortalama hız için. Birinci aralıkta x eşittir v çarpı t bağıntısına göre 20 tane t1 dersem t1'in burada x bölü 20 çıktı. İkinci aralıkta 2x yolunu t2 sürede ve 10'luk hızla alıyorum. 10 çarpı t2 dediğimde t2 buradan ne çıktı? 2x bölü 10 çıktı arkadaşlar. Şimdi geçen süreler bunlar ve toplam yer değiştirmem de 3x. O zaman burada ortalama hız Word eşittir toplam yer değiştirme 3x bölü toplam bu arada geçen süre t1 artı t2 olduğu için x bölü 20 artı 2x bölü 10 dediğimizde arkadaşlar buradan devamını getiriyorum. Payda eşitliyorum. Şurası 4x, 1x daha 5x, 5x bölü 20 dediğimizde 3x bölü 5x bölü 20 dersek ters çevirdiğimizde 20 çarpı 3x bölü 5x deriz. Buradan x'ler gider mi? Gider. Burası 60, burası da 5 olduğu için ne yapar arkadaşlar? Bu 12 yapar. Demek ki ortalama hızımızın kilometre bölü saat cinsinden değeri 12 olması, yani cevabın A seçeneği olması gerekir deriz. Doğrusal yörüngede hareket eden T0 anda yan yana olan KL araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Araçların durdukları konumlar arasındaki uzaklık x ise 2T anda aralarındaki uzaklık kaç x'tir diye sorulmuş. Arkadaşlar hız zaman grafiğinin altta kalan alan yer değişimi veriyor. O zaman K'nın altında kalan alana baktığımızda burası V çarpı 2T bölü 2'den V çarpı T yapar. Yine L'nin altında kalan alan da arkadaşlar şunun toplamı olacak. Yani V çarpı 4T bölü 2'den 2VT çıktı. Burası VT olduğu için demek ki burası da VT olmuş olacak. Şimdi aralarındaki uzaklık durdukları anda x imiş. Şimdi başlangıçta yan yana olduğunu belirtmiş arkadaşlar. T0 anda yan yana. Şimdi hareketi canlandıralım. Bu K hareketlisi, bu L hareketlisi. K yavaşlayıp durup V çarpı T kadar yol alıyor. L de yavaşlayıp durup 2V çarpı T kadar yol alıyor. Durduğunda bunlar arasındaki uzaklık şurası, yani VT olmaz mı? İşte buna x demiş arkadaşlar. O zaman burası x, şurası da 2x olmuş oldu. X cinsinden. Şimdi bana başka bir şey soruyor. 2T anında aralarındaki uzaklık kaç x'tir diye soruyor. Şimdi 2T anını tekrar çizeyim arkadaşlar. Şöyle yaptığımızda bu yavaşlayıp durup 2T anında hızı 0, V hızıyla başlamış. 2T anında hızı 0 olduğu için altta kalan alan V çarpı T. Bunda bir sıkıntı yok. Bu x kadar yol almış. Peki diğerine bakalım. V hızıyla yavaşlıyor. Tabi Bu normalde 4T anında duruyor. O zaman 2T anında hızın neresinde? Yarısında. Demek ki daha yarısını geçmemiş. Şöyle V bölü 2'lik hıza sahip. O zaman bu altta kalan alanda şuraya baktığımızda buradaki yamuğun alanı olacak arkadaşlar. Şöyle yamuk var. O yamuğun alanına bakacağız. İşte şu yamuk, bu bir kenarı, bu alt kenarı, bu da yüksekliği gibi düşünürsem bakın şurası V bölü 2 artı taban V bölü 2 çarpı yükseklik dersem 2T dediğimde karşıma 2'ler gider. Ne çıkar? 1,5 V çarpı T çıkar. Ortalama hızdan da yine 1,5 VT'yi buradan görebiliriz aslında. Ortalama hızda yine çarpı T dediğimizde 1,5 VT'yi verecek. 1,5 VT, 1 VT'ye x demiştik. 1,5 VT 1,5 x olmuş oluyor. Demek ki arkadaşlar K hareketlimiz 2T anında V çarpı T kadarlık gidince L hareketlimizde başlangıçtan itibaren 1,5 VT gitmiş olacak. Yani 1,5 VT. Bunu x cinsinden yazarsak bu 1x gidiyor. Bu da 1,5x gitmiş oluyor. O zaman aralarındaki uzaklık kaç x oluyor arkadaşlar? Yarım x oluyor. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği olur deriz. Doğrusal bir yolda hızlanmakta olan bir otomobilin sürat göstergesinin ibresi T1 T2 zaman aralığında şekil 1'deki konumdan şekil 2'deki konuma gelmektedir. Yani aracımız 60 km/s hızla giderken 120 km/s hıza çıkıyor. Yani cisim bu aralıkta hızlanıyor. T1 T2 zaman aralığında 1 dakikaya eşit olduğuna göre bu aralık 1 dakikaya eşitmiş arkadaşlar. Yargılarının hangileri doğrudur şeklinde soruluyor. 1. Araç sabit hızla hareket etmektedir. Aracın arkadaşlar burada hızının değerinin arttığını gözlemliyoruz. Yani bu araç sabit hızla hareket etmiyor. Onun için birinci ifademiz yanlış. 2. T1 T2 zaman aralığında aracın aldığı yol 1,5 kilometre olabilir. Arkadaşlar burada kilometre bölü saat cinsinden verdiği için bakın buradaki 60 kilometre bölü saati burada 1 dakikaya eşit olduğuna göre süre dediği için şimdi 1 dakika 1 bölü 60 saniye. O zaman x eşittir v çarpı t bağıntısından yararlandığımızda bakın 60 ile gitse sadece x eşittir 60 çarpı 1 dakikada 1 bölü 60 saniye olduğu için hop kilometre bölü saat cinsinden verildiğinden dolayı buradan 1 kilometre yol aldığını söyleyebiliriz. Sırf 60 ile gitse. 120'ye kadar çıkıyor. O zaman 120 ile gitse ne kadar yol alacak? X 60 diyelim buna. X 120 diyelim. 120'lik hızla giderse hop 120 çarpı V çarpı T'den 1 bölü 60 saat geçmiş. Buradan da 2 kilometre yol aldığını söyleriz. O halde arkadaşlar 60 ile 120 arasında ortalama olarak 90 ile gittiğini düşünsek. Bakın x 90 için yazıyorum.
90'la gidiyoruz. 1 bölü 60 saat geçiyor. Yani 1 dakika 1 bölü 60 saat olmuş oluyor. O zaman buradan 1,5 kilometre yol aldığımı söyleyebilirim. Yani demek ki en az arkadaşlar 60'ta gitmiş, en fazla da 120 ile gittiği için 1 kilometre ile 2 kilometre aralığında bir yol ortalama hızını verdiği için bir yol alabilir. Onun için bu olabilecek bir durum olabilir diye söylemiş. Evet. T1 T2 zaman aralığında aracın aldığı yol 2,5 kilometre olabilir. Olamaz. 2,5 kilometre olabilmesi için ortalama hızının arkadaşlar buradaki 120'den daha büyük olması gerekiyor. Çünkü ortalama 120 ile gitse dahi 2 kilometre yol alıyor 120'lik hızla. Demek ki 120'den daha büyük bir hızla gidecek ki ortalama hızı 120 olsun. Yani 2 kilometre ancak gidebiliyor. Demek ki arkadaşlar 2 kilometreden daha fazla bir yol alamaz. Çünkü 60 ile 120 arasında gittiğinde 1 kilometre ile 2 kilometre arasında bir yol alması gerekiyor. Üçüncü yargımız yanlıştır. Cevabımız yalnız 2, yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. KLM cisimlerine ait yukarıda verilen hareket özelliklerine göre yargıların hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. K cisminin yer değiştirme büyüklüğü ile aldığı yol birbirlerine eşittir. O zaman K cismi arkadaşlar yer değiştirme ile alınan yol sadece bir durumda eşit olur. Yani eğer bir cisim tek bir yönde hareket ediyorsa, yani geri dönmeden hareket ediyorsa bunun aldığı yolda x kadar, yer değiştirmesi de x kadar. O zaman K hareketlisi bir doğru boyunca tek bir yönde hareket etmiş, geri gelmemiş. L cismi düzlem üzerinde bir noktaya uzaklığı sabit olacak şekilde hareket etmektedir. Arkadaşlar bir noktaya uzaklığı sabit olacak şekilde bir cisim hareket ediyorsa çembersel hareket yaptığını söyleriz. Çünkü hareket ediyorsa demek ki belli bir yol alıyor. O zaman eğer bir noktaya olan uzaklığı sabit oluyorsa demek ki çembersel bir yörüngede hareket ediyormuş. M cisminin yer değiştirmesi belirli alanlarda sıfır olmaktadır. Yer değiştirme ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafe. O zaman M cismi arkadaşlar hareket ederken demek ki belli zaman aralıklarında ne yapmış? Gittiği yoldan geri gelmiş. Yani aynı noktadan tekrar geçmiş. O zaman şöyle düşünelim, bakın basit bir şekilde şöyle yapalım. Şimdi bu cismi için konuştuğumuzda hop tekrar başa döndüğümüzde ne oluyor arkadaşlar? Şu zaman zarfında bunun yer değiştirmesi sıfır olmuş oluyor. Aynı noktadan geri geçmiş oluyor. Ama istediği gibi garip bir şekilde yol gidebilir. Üçgen şeklinde bir yol gidebilir. Yani şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle. Şu noktaya tekrar geri gelmişse yer değiştirmesi sıfır. O zaman 1. K doğrusal yörüngede hareket etmektedir. Bu kesin. L çembersel yörüngede hareket etmekte. Evet, bir noktaya olan uzaklığı sabit kaldığı için M çembersel yörüngede hareket etmektedir diyor. Çembersel de olur, eğrisel de olur, böyle doğrusal da olur. Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. Demek ki bu kesin değil, olabilir diyeceğiz. 1 ve 2 kesin olduğu için cevap C seçeneği olmalı.